Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, 322 sıra sayılı kanun teklifinin 3. maddesi üzerine İYİ Parti grubu adına söz almış bulunuyorum. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Sayın milletvekilleri, bu ucube Cumhurbaşkanlığı sisteminde artık olağan hale gelen bir torba yasayla daha karşı karşıyayız. Teklif tam 17 farklı kanun ve bir kanun hükmünde kararnamede değişiklik öngörmesine rağmen tam olarak tartışılmadan, muhalefetin görüşleri hiç dikkate alınmadan genel kurula getirilmiştir. AKP bu yasama kurnazlığıyla Gazi Meclisimizin itibarını zedelemekte, millet iradesini hiçe saymaktadır. Kanun teklifinin görüşülen maddesi, vergi daireleri tarafından düzenlenen ve vergi dairelerince imzalanması gereken belgelerin bu daireler adına Gelir İdaresi Başkanlığı'nca elektronik ortamda imzalanması, mühürlenmesi veya onaylanmasını düzenlemektedir. Söz konusu kanun teklifi AKP'nin Türkiye'nin mevcut ekonomik durumundan ne kadar kopmuş olduğunu göstermektedir. Vatandaş yaşanan derin ekonomik krizin altında ezilirken AKP ise vatandaşın acil ve asıl sorunlarına çözüm bulmak yerine nasıl yeni vergiler ekleriz ve bu vergileri nasıl daha kolay tahsil ederiz, vatandaşın cebinden aldığımızı nasıl yandaşa aktarırız derdindedir. Bugün emeğiyle geçimini sağlamaya çalışan her vatandaş Cumhur İttifakı koalisyonunun yarattığı enflasyon canavarı ile mücadele etmektedir. Değerli milletvekilleri, TÜİK geçtiğimiz günlerde Mart ayı enflasyon rakamlarını açıkladı. TÜİK'in ayarladığı enflasyon bile son 20 yılın zirvesine çıkarak Mart ayında %5,46 artışla %61,14'e ulaşmıştır. Enflasyon Araştırma Grubu ENAG'a göre ise enflasyon Mart ayında %11,93 artışla %142,63'e yükselmiştir. Yani ülkemiz aslında 40 yıldır görmediği bir enflasyonla karşı karşıyadır. Bu enflasyonu yaratanlar saray yaşamını sürerken bedelini vatandaş ödemektedir. İktidarın ülkemizi göz göre göre sürüklediği ekonomik kriz toplumsal bunalıma da neden olmaktadır. Bugün iktidarın yandaşları hariç ülkemizde her evde hayat pahalılığı konuşulmakta, ay sonunu nasıl getireceğinin hesabı yapılmakta, işsiz çocuğunun geleceği düşünülmektedir. Bu tablonun sorumluları şatafatlı ve lüks yaşamlarına devam ederken temel ihtiyaçlarını dahi karşılamakta güçlük çeken vatandaş bu ihtiyaçlarını bankalardan yüksek faizli kredi çekerek veya kredi kartıyla karşılamaya çalışmaktadır. Bankalar arası kart merkezinin verilerine göre Ocak ayında kredi kartı sayısı bir önceki yıla göre %13 oranında artmıştır.
Kullanımda olan kredi kartı sayısı Ocak ayı itibariyle 86 milyon 209 bine ulaşmıştır. Son bir yılda bireysel kredi kullanan kişi sayısı 1.3 milyon kişi artarak 35.6 milyon kişi olmuştur. Türkiye'deki bireysel kredi borcu olanların ortalama borcu 30 bin liraya çıkmıştır. Bu verilere göre son 10 yılda vatandaşın bankalara borcu tam yüzde 361 oranında artmıştır. Değerli milletvekilleri, Ulusal Yargı Ağı üzerinden alınan verilere göre yılbaşından bu yana yani sadece 3 ayda icra ve iflas dairelerine toplam 2 milyon 657 bin yeni dosya gelmiştir. Yeni gelen dosyaların sayısı geçen yılın aynı dönemine göre yüzde 28.4 oranında artmıştır. Sadece vatandaşlar değil, iş insanları da zor durumdadır. KOBİ'lerin kredi borçları Şubat'ta bir önceki aya göre 32 milyar lira artarak 1 trilyon 174 milyar liraya yükselmiştir. 287 bin KOBİ kredi borcunu zamanında ödeyemediği için takibe düşmüştür. Sonuç olarak ülkemiz hızla tarihte görülmemiş bir ekonomik felakete sürüklenirken borcunu borçla kapatmaya, geçimini kredilerle sağlamaya çalışan vatandaş bireysel iflas dalgasıyla karşı karşıya gelmiştir. İktidar böyle kanun teklifleriyle krizin üstünü kapatmak istese de acil önlemler alınmazsa ülkeyi ve vatandaşı çok daha kötü günler beklemektedir diyor. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.